Merhaba, bu videomuzda da kolajen, hidrolize kolajen ve kolajen peptit terimlerinden bahsetmek istiyorum. Kolajen nedir? Kolajen insan ve hayvanlarda bulunan yapısal bir proteindir. Cildimizin esnekliğini, saç ve tırnaklarımızın sağlığını, kemiklerimizin dayanıklılığını ve daha birçok fonksiyonu destekler. Hidrolize kolajen ve kolajen peptit bu noktada karşımıza çıkan iki önemli terimdir. Aslında ikisi de aynı ürünü tanımlamak için kullanılır. Uzun kolajen lifleri hidroliz adı verilen enzimatik bir reaksiyonla daha küçük parçalarına yani peptitlere ayrışır. Artık bu peptitler vücudumuz tarafından daha kolay sindirilebilir ve de daha hızlı emilir hale gelmişlerdir. Biz de Mermaid Kolajen serimizde patentli enzimatik hidrolizasyonla üretilen balık kolajen peptitlerini kullanıyoruz. Balık kolajenimiz hidrolizasyon sırasında yaklaşık üç yüz bin dalton molekül ağırlığından bin dalton molekül ağırlığına düşer. Bu düşük molekül ağırlığı sayesinde de bağırsak bariyerini hızla geçerek daha etkili bir emilim ve sindirimle daha yüksek biyo yararlılık sağlar. Kolajen ya da ürünlerimiz hakkında daha fazla merak ettikleriniz varsa lütfen sorularınızı yorumlarda paylaşmayı unutmayın.